Evet dostlar, bugün size gezimize başladık. Bugün Abhazya'nın en çok e, turist ziyaretini ziyareti e, gerçekleşen Afon şehrini geziyoruz. Bunda abla, Cihat abi, Arife, ben birlikte bu geziyi gerçekleştireceğiz. Gezimize başlıyoruz. Bizi takip edin.
Evet sevgili dostlar, Abhazya'nın Afon şehrinde bulunan Afon Katedrali, Katedrali dünyanın, pardon Avrupa'nın en büyük katedrali olarak biliniyor. Tarihi çok uzun yıllara dayanıyor. Mimarisi başlı başına bir sanat. Burası Abhazya'nın en çok turist çeken yerlerinden biri olarak biliniyor. Biz de bugün size tanıtmak amacıyla buraya geldik.
Evet, burası da Afon'un yine en çok turist çeken alanlarından birisi. Afon Şelalesi diye geçiyor. Görsel anlamda güzelliğiyle bütün turistler burada fotoğraf çekmek istiyor. Küçük kilise, şelaleler, e, hediyelik eşya dükkanları, irili ufaklı, tümü burada. Ayrıca burada gelin damat çekimleri genel olarak Abhazya'nın bu şehrinde, bu bölgesinde yapılıyor. İşte küçük bir kilise yine. Görüyorsunuz böyle egzantrik köprülerimiz var. Burası Afon Müzesi. Eski Abhaz eşyalarının sergilendiği bir müze diye biliyorum ben. Bu binanın ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Orakta hiç var. Sovyetler döneminden kalma bir bina. Restore edilmişe benziyor. Şelaleyi görelim.
Geçin oraya, sizi çekeyim. Ver.
Yo.
Evet Maricim, Afon hakkında ne düşünüyorsun?
Bence Abhazya'nın en güzel yerlerinden biri. Gez gez bitmiyor.
Evet. Eski tren garı. Burası hakikaten müthiş bir yer. Görüyorsunuz. Tarihi tren garları bunlar. Yer, yer böyle baharat pazarlayan, satan tezgahları görüyorsunuz.
Потому что я там не
En çok turşular, reçeller, ee, Abhazya'nın yerel içkileri, çaça, şarap satışları oluyor burada hediyelik eşya olarak.
Там супер приправа с орехом для рыбы, мяса, шашлык. Так что шесть в одном.
Spasiba. Evet, gerçekten müthiş bir manzara. Evet Gunda Hanım, biraz Afon'un tarihi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Hmm. Şimdi Afon'un ünü aslında Anakopia.
Anakopya.
Anakopia, Anakopia.
Aha.
İlk krallık, Leon oturduğu yer.
Aha.
Oraya gidemedik.
Evet.
Buralar gezdiğimiz yerde
Мне уже ультиматум выставляют.
Это же вообще. Bunlar Sovyet zamanında yapılan şey. Aslında burası elektrik e, üreten yer.
Hmm. Hı hı. Evet. Burada elektrik üretimi yapılıyordu.
O tren garı.
Tarihi tren garı. Cihat abi, sen tarihini biliyor musun buranın? Aha.
Şey gibi olduk. Türkiye'de bir şey yaparlar ya, iyi, o anda hatta bilmiyorsun falan. Ben bilmiyorum falan oldu. Bunu bisikletlere değiyor da olabilir. Yani burada bir yerde yazılı olmalı.
Oo. Kartal.
Burada bir yerde tarih yazıyordu da onu arıyorum. Şimdi bulamıyorum.
Nasıl bir tarih?
İşte han tarihi.
Hmm.
Buralarda yazıyordu. Yani nerede yazıldığını. Bak yok yok yok.
Hmm.
Geçen Camka'ya geldik, tren geldi. Şaşırdık, tren var, tren nerede?
Ben az önce gördüm treni. Şeydeydi, Afon'un girişinde bekliyordu tren.
Bekleyelim gelir.
Belki.
<laughs> Yok, bende resimler var. Camka'ya şey yaptık. Ben içeri gideceğim. Burada da var.
Şuna bakalım.
Ben açtım, dolaba bakalım. Açtı. Açamıyorum lazım ama. Ben Abhazya'da yalnız
А вода сверху.
Şimdi
Всех спрятала. А твоего учителя сегодня нет.
Да?
Да, его сегодня не будет, он уехал.
М.
Он сегодня одинокий волк.
Ya fırınlanmış mı oluyor?
Ага. Это вы в печку, да, положили вот эти, да? Ну вот все. Поэтому не лопается.
Evet, Çanebziyalı şey, yılbaşı süsleri falan.
Hı? Güzelmiş ama baksana büyük yapmışlar. Hı hı, ben de yaptım burada iki tane.
Hmm.
Şurada oturdum yaptım ama benim kocam yok şimdi diyor.
Hmm.
А сегодня не делаешь?
Ну, Алика же нет.
Угу. О, а чьи это?
Мне принципиально что? Можешь тебе идти показывать.
М?
Мне принципиально что? Можешь идти, я тебе покажу, где ты в состоянии показывать.
Чё ты?
Hmm. Bak çay falan var. Nar var, grat. Nar suyu. Güzel.
Ага, да-да-да,
Oo.
Не трогай, удалишь нафиг. Да я не трогаю, я смотрю. Я палец свой вижу, что я вообще.
Saat
Бабушка, это сколько? beş yüzmüş.
Gümüş müydü? Çok güzel değil mi?
Kesinlikle çok güzel. Ha?
Siviller.
Vay.
Şöyle bir yuvarlak yapıp gitsek bu sefer. Şöyle. Ya. Şöyle yapıp gelsek. Gelebilirim, gelebilirim.
Zamanın yetecek mi?
Ee,
Aslında o haçapuri yenilen yere çıksaydın ya.
Hı?
Ver ben çekeyim. Taşıt.
Ne sapancılık yaptık ya. Evet.
bir şey. Ay, itsek. Ha,
Tam tava buğulama <laughs> yaşı.
Hayır, duruyorlardı sanki toplantı varmış gibi.
<laughs>
Siz bak toplantılar gidiyorlar.
Oo, çok большой.
Oo, kuğularımız var. Evet.
Köprüden geçişlerini yakalasaydık.
Müthiş, müthiş. İşte Abhazya'ya gelenler bunlara şahit olmuş olacak. Çok güzel. Kuğulu Park.
Hadi diğerleri de geçse yakalasa. Dördümüz bir ismimiz yok ya.
Selfie çekin.
Biraz çirkin çıkıyor. Uf, taraftan çıkıyor.
Mari davay.
Orada sanki güneş geliyor. Bir tarafta dolu mu?
Şurası boş. Evet arkadaşlar. Bugün Abhazya'nın en çok turist çeken Afon şehrini gezdik. Afon'da nereleri gezdik? İşte burası Kuğulu Park diye bilinen bir park. Ee, katedral var. Avrupa'nın en büyük katedrali. Ee, ardından işte tarihi yerler var. Bazı kiliseler vesaireler var. Şelale var. Şelaleyi gezdik. Ee, tek bir yer kaldı gezip göremediğimiz. İki yer kaldı aslında. Birincisi e, büyük bir mağaramız var. Yine dünyanın en büyük mağaralarından birisi bu. Bir diğeri de e, büyük e, kale var. Abhazya Kalesi o Anakopya Kalesi diye geçiyor. Adı Anakopya Kalesi. Buraya gidemedik. Bir dahakinde de şu karşıda tepede gördüğümüz e, kale oluyor. Bir dahaki gezimizde e, bu kaleyi ve mağarayı gezeceğiz. Mağaraya yine metro yardımıyla, tramvay yardımıyla giriyoruz. Çok derin, çok uzun bir yol burası. Bir dahaki e, videomuzda o zaman görüşürüz. Sayfamızı beğenmeyi unutmayın.